Herkese merhaba arkadaşlar, ben Namı Değer Asosyal. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi basit bir şekilde IP nasıl gizlenir onu anlatacağım size. Gayet kolay arkadaşlar. Başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. IP gizlemenin bilgisayara herhangi bir zararı yoktur ve IP gizlemek bir suç değildir arkadaşlar. Artı olarak bilgisayara faydası vardır IP gizlemenin. Şu şekilde faydası vardır. Çoğunuz bilgisayar kullanıyor. Çoğunuzun Facebook'u var, Skype'si var. Çoğunuz bilgisayarda oyun oynuyor. Yani farklı farklı aktiviteler yapıyorsunuz bilgisayarda, sosyal medyada. İşte arkadaşlar bu yaptığınız aktiviteler IP'nizi ele verir ve karşıdaki kötü niyetli insanlar IP'nizi kullanabilir bazı amaçlarla. İşte arkadaşlar IP gizlemek bu yönden faydalıdır. Karşıdaki kişi IP'nizi bulamaz ve erişemez IP adresinize. Bu sayede bilgisayarınızı güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. Öncelikle başlat menüsüne tıklıyorsunuz ve buraya çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştır. Şöyle küçük yazalım. Evet arkadaşlar, açılan sekmeye MMC yazıyorsunuz. Yani Türkçe karşı olarak MMC yazıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Böyle bir sekme açıldı karşımıza. Buradan dosyaya tıklayıp ek bileşenleri ekle kaldır diyorsunuz. Açılan sekmede arkadaşlar buradan IP ilkelerine tıklıyorsunuz. Yani IP güvenlik ilkelerini bulup tıklıyorsunuz. Ben şöyle bakıyorum. Burada IP güvenliği ilkeleri, bunu ekle diyorsunuz ve son diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi geldi buraya yerel bilgisayar üzerindeki güvenlik ilkeleri. Tamam diyorsunuz buraya. Şimdi yapmanız gereken şey çıkıp kaydetmek. O da şöyle arkadaşlar. Evet diyorsunuz ve buraya kaydediyorsunuz. Bunu bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Ben görmüş olduğunuz gibi 3 tane yapmışım zaten. İsmini kafanıza göre bir şey yapabilirsiniz. Sonuçta IP'niz gizlenecek. Ben şuraya IP gizleme 3 yapıyorum örnek olması için. Ve kaydet diyorum. İşte arkadaşlar bu kadar. IP'miz şu an gizlendi. Yani herhangi bir sorun yok. Fakat bu yöntem DDoS saldırısı yapanlar için veya Deep Web tarzı sitelere girenler için yeterli olmayacaktır. Bu kişilere özel bir tane eklenti öneriyorum. O da şu arkadaşlar, hemen göstereyim. Eklentimiz bu arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı. VPN oluşturuyor size bir tane. En hızlı şekilde. İşte arkadaşlar bu VPN sayesinde de IP'niz gizleniyor, verileriniz korunuyor ve güvenli bir şekilde istediğiniz siteye girebiliyorsunuz. Çok etkili bir program. Ben sürekli bunu kullanırım. Şöyle özelliklerini açayım size. Güvenli Wi-Fi bağlantısı, anonim gizli gezinti, yasaklı sitelere giriş ve birçok özelliği daha var burada yazmayan. Siz daha detaylı şekilde incelersiniz. Şöyle ben de yüklemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi buradan bağlanabiliyorsunuz ülke seçip. İşte arkadaşlar eklentimiz de bu. Dediğim gibi IP gizleme bu kadar. Bugünlük bu kadardı. Like atıp videoya yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.